Çıkartmamız gerekecek şimdilik.
Başkanım, İdris Bey ya pastanede ya fırında oluyor gerçekten.
Efendim buyurun.
Ya
Usta sen bir sayın başkanımıza bir göster bakalım.
Bize eşi ehli veriyoruz ama.
Bir de eczanede. O da eşinden kaynaklı.
Ne yapalım be ya?
Şimdi hazır alttakine mi üsttekine mi?
Kıymetli başkanım, teşekkür ederim. Sağ olun.
Üstteki daha kolay.
Ama bunlar daha pişmemiş ya.
Çevirin başkanım.
Gel ya gel.
Hangisini çevirelim? Arkadakini mi çevirelim?
Siz bilirsiniz. Hangisi piştiyse.
Piştiğini ben anlamam, onu sen anlayacaksın. Bu sanki pişmiş gibi ha.
Al yavrum al.
Nasıl çeviriyoruz?
Şöyle aktarıyoruz. Evet.
Şöyle aktarıyoruz.
Bravo.
Ha.
Bravo.
Aa, yakmayalım da. Bunlar daha önceden pişmiş olanlar mı?
Ya tarihe bak, 1912 yazıyor.
Yani 5 dakika evvel attım.
Ha, daha olmamıştır ha? Daha olmamış.
Onlar bir tur daha olacak.
Şurada bir tane olmuş gibi.
Oyları fırına verdik.
Artık kimse simit çay hesabı yapmayacak başkanım, merak etmeyin sizin efendim.
Simitçi hesabı tutmuyor ki artık. Buna dut pekmezi katıyorsunuz öyle mi?
Evet, evet.
Hamuruna mı katıyorsunuz?
Bu kazanın içine atılıyor hamur iken.
Hayır efendim, bittikten sonra
Dışı o sayede kırmızı oluyor, susam yapışıyor.
Peki Devrek'te dut pekmezi katıyorlar da başka yerde başka bir şey katıyorlar mı? Yoksa bunu...
Genelde şekerden pekmez yapanlar var.
bunların hepsi de pekmez olur.
Öyle mi?
İncir pekmezi var, fabrikasyonlar var.
Rengi veren o efendim.
Tamam.
Normalde kazan simidi gibi olur. Pekmezle susamı karıştırıyorlar burada.
Arkadaşlar şu şeye dikkat edin. Küreğin sapına dikkat edin.
Mayası ne?
Bir parça.
Mayası pakmaya.
He?
Pakmaya en eski maya. Mavri maya, öz maya. Pakmaya'nın Ankara'da biz baş bayiydik Pakmaya'nın usta. Ona göre.
Bizde şu var abi. Normalde bizde mesela biraz maya çıkar, bizde mayası çıkması gerekiyor.
Bir çuvaldan 9